Savunduğun dava uğruna yaşayıp savaşmayı seçmek varken ölüm orucuyla davayı terk etmeyi onaylamıyorum. Savaşı uğruna ölmeyi tercih eden kişi diğerlerini yalnız bırakmıştır. Bir nevi kaçmıştır. Üzgünüm ama bu böyle. Her davada sen yoksan diğerleri bir eksik kalır. Ortaokul ya da lisedeydim. O zamanki DEHAP mıydı, HADEP miydi hatırlamıyorum. Yani çoğunlukla Kürtlerin oy aldığı parti milletvekilleri kaç kişiydi? beş kişi miydi? altı kişi miydi? Hatırlamıyorum. Bunlar yemin töreninde kurallara uymadıkları gerekçesiyle tutuklanmıştılar. Ben de şunu demiştim. İşte kolay kolay olanı yaptılar. Normalde hani yemin etseydin kardeşim dışarıda yine mücadeleni sürdürürdün demiştim. Sonra babam kızmıştı. Çocuk aklınla ne diyorsun sen demişti. Bakın hala o fikrimden vazgeçmiş değilim. Hala aynı düşüncedeyim. Neyse, sanırım üniversitedeydim. Bir gün böyle televizyon izlerken son dakika haberi. Mardin'in Bilge köyünde katliam. Haber bu. Mardin'de düğün sırasında üstelik akrabalar birbirlerini öldürüyorlar. otuz beş otuz altı kişi öldü. N T V diye hatırlıyorum. Derhal üniversitemizin sosyoloji bölümüne bağlandı. Bölüm başkanına bağlandı. İşte hocam böyle bir olay oldu. Ne diyorsunuz? Bölüm başkanı dedi ki sözün bittiği yerdeyiz. Ben çok şaşırmıştım. Yani bu söze gerçekten çok şaşırmıştım ve çok yadırgamıştım. Her fırsatta da bunu dile getirmiştim. Düşünün, hani sen sıradan bir insan, yani sokaktaki herhangi biri değilsin. Sıradan derken sen en azından o konularda eğitimli, konuşacak birisin. Onu demek istiyorum. Adam dedi ki sözün bittiği yerdeyiz. Yani şimdi aynı şeyi bazen Levent Gültekin'den de dinliyorum. Adam muhalefete yüklenirken muhalefet milletvekillerine diyor ki siyaset üretemiyorsunuz. İşte biz tepkimizi dile getirdik diyorsunuz. Tek yaptığınız şey Twitter'dan işte tweet atmak. Ya diyor bırakın onu zaten biz yapıyoruz. Siz başka şeyler üretin, başka politikalar geliştirin. O yüzden seçilmişsiniz, oradasınız. Bu anlamda gerçekten Levent Gültekin'e hak vermemek mümkün değil. İşte geçenlerde yine bir gün böyle dinliyorum. Can Dündar Ahmet Nesin'le konuşuyordu sanırım. Dedi ki arkadaşlarımızdan bazıları sözün bittiği yerdeyiz diyorlar. Diyor hayır, söz bitmez. Biz söylemeye, konuşmaya devam edeceğiz demişti. Gerçekten Can Dündar'a hak vermemek mümkün değil. Sözün bittiği yer. Bunu ancak sokaktaki bir insan söyleyebilir. Hani normal bir vatandaş söyleyebilir. Çünkü ben gazeteci değilim, avukat değilim, şu değilim, bu değilim. Ben normal bir vatandaşım. Ee, seçim zamanı gider oyumu kullanırım. Oy vermek istemediğim partinin, zümrenin e, Düzenlediği kampanyalara katılmam, karşı çıkarım, çevremdeki bir iki kişiyi etkilerim. Benim gücüm budur. Ama bir milletvekili, bir gazeteci, bir yazar, bir filozof, bir bilim insanı, kısacası aydınların böyle demeye gerçekten hakları yok. Ha, bu örnekleri neden verdim? Doğrular, doğrular gerçekten birbirine çok yakındır evrende. Hani fiziksel olarak söylemek istiyorum. Doğrular birbirine yakındır. Bir doğruyu bulduğunuz zaman diğer doğruları da bir şekilde görebiliyorsunuz veya bazılarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Ama yalanlar öyle değildir, yanlışlar öyle değildir. Yanlışlarla yalanlar arasında evrenin bir ucundan diğer ucuna kadar mesafe vardır. Bu yüzden deriz ya, yalancının mumu yatsıya kadardır. Çünkü yalancının yalanını sürdürmesi için gerekli adımlar, gerekli malzemeler çok sınırlıdır. Doğruyu destekleyecek başka birçok doğru bulabilirsiniz. O yüzden doğru bildiğinizden şaşmayın ya da daha doğrusunu fark edene kadar doğru bildiğiniz şeyin doğru olduğunu doğruca bilin.